Oh, şu yatağımı da toparladım sonunda ya. Ne kadar zormuş ikili yatak toparlamak. Neyse, şu rafları da yerleştirelim.
Hadi hadi geç kalacağız, hızlı olun Sakar, fakir.
Hop, bilgisayarı da kapatalım. Geliyorum ya, dur iki dakika. Şöyle bilgisayarı da kapattım.
İki gün oldu hazırlanmanız. Bu ne böyle ya?
Ya bekle be.
Oho, akşama gideriz kampa.
Fakir, fakir kardeşim kapıyı aç.
Heh.
Aç kapıyı.
Heh.
Heh.
Geldim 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 geldim.
Hadi lan, kampa gidiyoruz kampa. Allah. Tamam. İnşallah bizim kıyafetlerimiz hazırdır. Geldik abi, geldik.
Geldim geldim geldim.
Hadi hadi nerede kaldınız ya? Ben şu sandığı taşıyayım. Ç- çabuk üstünüzü giyin. Geliyorum ben de.
Ne? Bunlar, bu ne lan böyle?
Aa, bu ne oğlum oğlum?
Kampçı kıyafeti onlar. Kampçı kıyafeti.
Ya inşallah üşümeyiz abi ya. Bu ne ya? Buz gibi yere gidiyoruz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu bagaj alır mı bunları?
Neyse.
Alır.
Şunları giyelim. Tamam. Hop. Eşyaları da tamamlamışsın, katmışsın abi sen.
Bagajı attım. Hadi hadi hadi. Evin kapısını kapatın.
Dur dur dur. Anahtarı aldınız mı? Anahtarı.
Yeah. Siz alacağınız onda. Ondan ben alacağım.
Fakir, fakir anahtarlar
Şunlara bak ya.
Heh.
nerede?
Kapıyı açın kapıyı.
Ha.
Anahtarlar mı?
He, evin anahtarının yerini bilmiyorum ben.
Dur bakayım ben, sen bekle, ben geliyorum.
Tamam tamam, ben arabaya biniyorum. Şöyle gidelim arkadaşlar, biz arabaya binelim. Öne bineceğim ben.
Atla şuna keltoş. Vallahi vuracağım kafana.
Dur lan dur, öne bineceğim, öne bineceğim. <laughs> Tamam tamam tamam. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş...
Şimdi in aşağı.
Ne oldu ya?
Kapıyı dört. Hadi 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 hadi.
Lan fakir gelecek.
Abi iki saatte geliyor bu çocuk. Delireniyorum. Siz de bir yere gitmek istemiyorum artık. Vallahi ya bu ne ya?
Koş lan koş lan koş. Kapıyı kapat.
Geldim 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 geldim.
Kapat kapat kapıyı kapat. Tamam şöyle kapat bakalım, bir daha bas. Tamam. Şöyle binelim öne. Haha tamamdır.
Atla, tamam mısınız?
Hazırız hazırız. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Bugün ailecek kampa gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam, yanlış gittim.
Bakalım nasıl geçecek günümüz. Umarım güzel geçer fakir.
Efendim?
Sen eti seviyorsun diye altmış dört tane et aldım. Pişirip pişirip mangal yapıp yeriz valla. <laughs> Hadi bakalım abi.
Oo.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Kamp alanına doğru gidiyoruz. Nereye gideceğiz Keltoş?
Ana!
Lan düzgün sür lan düzgün sür.
Kapı!
Allah.
O, of.
Ya bu yolu kapatmışlar. Böyle yol mu olur ya? Bu belediye hiç çalışmıyor yemin ederim. Bu ne böyle ya?
Ya dur ya, dur ya, Allah Allah. İki saat var ya.
Beceriksiz ya.
Burayı becerdim bak hele fakir.
Şuna bak fakir. Yolun ortasına ağaç dikmişler. Saçmalayıp durmayın ya. Aha.
Tamam burada.
Bu ne lan öyle? Dur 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 fakir dur.
Ne oldu? Lan dur fakir dur. Lan mahvetti burayı fakir ya. Dur yolu tamamlayayım.
Tamam tamam.
Şöyle.
Abo ben kıyafetimi giymeyi de unuttum.
Ha tamam. <laughs> Üşürsün artık abi gece kampta.
Ana. Ben donacağım.
Boş ver kıyafeti boş ver.
<laughs>
Gel benimle gel. Şurada bir şey gördüm. Ne o öyle?
Ne gördün lan?
Ne gördün sen?
Aha. Bak yukarıda bir yer var. O ne lan öyle?
Ne var? O ne lan öyle?
Dur bakayım.
Ne? Abi ben bir şey görmüyorum. Bir tane şey gördüm.
Aha.
Eee?
Ana. Bu ne lan böyle? Oğlum ağaç yan yatmış. <laughs>
Eee bunu niye kapatmışlar ki? Bunda ne var? Normal. Ağaçlar yere
Allah Allah.
Ne bileyim ben.
düşebilir.
Bakın burada gömü falan bulmasınlar, altın falan.
Ya ne alaka abi ya?
Lan?
Niye
Ağacın altında gemi mi olur?
Olabilir.
kapatsınlar Keltoş?
Kırayım hemen varsa öyle bir şey.
Lan durun etrafınızda.
Nasıl kıracağım fakir?
Belki tuzak var. Nereden biliyorsunuz?
O da doğru, tuzak da olabilir. Şöyle altından girsek ne olur acaba?
Allah. Vallahi ben girmem hiçbir şeye şu an fakir. Belki tuzak vardır vallahi. Abisi bir anda içine alır böyle öldürür.
Hiçbir şey olmaz.
Sus bir ya, sus bir, ağzını hayra aç.
Ya dur ya.
Gidelim.
Ya bir girmeyin hemen durun. Bir şey olmaz.
Yo bir şey yok. Oğlum bu ağaç nasıl
Eee?
Ağaçla bu yan yatmış.
düşmüş la böyle?
Dur yapraklarına kazın, yapraklarına kazın bir. Eee? Yapraklarına bir şey yok. Aa, Abi gel gel. Bu ne lan böyle?
Ne oldu lan?
Ana.
Ne oldu?
Oha ağacın içine oyuk yapmışlar.
Aa!
Bu ne lan böyle?
Ne bileyim lan, burada bir şey buldum.
Benim buraya küçülüp girmem lazım. Çıkın bakayım, küçülmeyi deneyeceğim.
Dur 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 dur. Lan nasıl küçüleceğim, manyak mısın sen? Fakir küçülme eşyaları var mı evde?
Çık. Çık.
Gir bakayım. Aa giremem.
Aa, giremiyorum.
<laughs>
Girilmiyor bunun içine.
Çık. Çık şuradan çık.
Fakir.
Çık.
Getirdin mi lan?
<laughs> Sizi trolleyecektim kampta.
Ana. Vay seni vay.
<laughs> Hadi bay bay.
Yok fakir bize de ver ondan.
Ana.
Arkadaşlar fakiri görüyoruz değil mi? Lan fakir bizi de al.
O ne eşyalar varmış lan ki orada lan?
Lan fakir bizi de al.
Nereye gidiyor la o? La bizi de al oraya.
Fazla merak etme.
Aha kapıyı örttüm.
<laughs>
Lan!
<laughs>
Sana vermeyeceğim. Sana vereceğim.
Küçülme eşyaları ver lan ver.
Bana vermeyeceksiniz, ikinizi birden döverim vallahi.
Al.
Öyle bir şey yok.
Tamam tamam ver, verecek verecek verecek.
Sana yok.
Fakir ver ver.
Bana da ver, bana da ver. Peki.
Tamam.
Ama ne vereceğim?
Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar gidiyoruz.
Kapıyı da örteceğim arkamızdan kimse.
Fakir dur dur bekle bekle.
Kapıyı da kapatıyorum.
Geldim.
Kimse gelmesin.
Eee?
Eee?
Aha ne oluyor lan?
Ne var oğlum burada?
Hiçbir şey yok burada.
Ne kadar mıydı ya?
Dalga mı geçiyoruz lan? Dalga mı geçiyoruz? Aa! Abi! Abi!
Lan! Bu ne lan? Allah.
Geronimo Ennimo Ceno.
Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum.
Yürüsene.
Düzelin, düzelin, düzelin. Oğlum bura nere lan böyle?
Allah.
Aha.
Ana. Sen kimsin lan? Sen kimsin konuş lan?
Benim benim ben.
Kaç oğlum?
Madenci Mahmut'a benziyor. Ne işin var la senin burada? Burası neresi böyle?
Siz kimsiniz? Sizi tanımıyorum ben.
Bu üçlüyü tanımıyor musun?
Biz de sen harbiden nasıl tanımıyorsun lan, bu köyün sahibiyiz oğlum biz.
Nasıl tanımazsın lan sen beni?
Köy bizim lan.
Sen kimsin lan? Ben hiçbirinizi tanımıyorum. Ne yapıyorsunuz burada?
Kazmayı aldım. Hakkını helal et.
Ben de bunu aldım helal et.
<laughs>
Uy elmas.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz mu?
Elmasları aldım.
Buradan kurtulamazsınız artık.
Hı?
Nasıl kurtulamayız? Ne diyor la bu sakar?
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun abi ya? Allah Allah.
Artık buraya hapsoldunuz.
Hap, hapis falan olmadık. Çıkarız istersek. Değil mi Sakar?
Aynen öyle. Şu elmasları alayım çıkacağım.
Bu elmasları yedirmem sana.
Gel gel. Aynen aynen. Çıkarız, gelin gelin, bakın bakın merdiven var mı? Gel gel.
Uçarız.
Dur geliyorum bekle. Hani nerede?
Hani? Nasıl çıkacağız?
Ana blok yok la. Elmaslardan blok yaparız, bir şekilde çıkarız. Sen niye buradasın onu söyle bakalım.
Ben buranın sahibiyim.
Harbi misin? Tamam bizi çıkart buradan.
Kimsin lan sen?
Ben sizi buradan çıkartamam. Bana da bulamazsınız. <laughs>
Vurulmuyor lan harbiden. Oha eşya satıyor.
Peki senin ismin ne?
dokuz elmas, dokuz, dokuz tane demir istiyor.
Benim ismim Remzi. Ben burada sizleri yönetecek kişiyim.
Demirleri kır. Hop.
Ne yapacağız?
Hop.
Allah Allah. E ne yapacağız biz onu söyle bari.
Burada çalışacaksınız. Elinizdeki eşyaları bana getirip ben de size şifre vereceğim.
Şifre mi vereceksin? Ne şifresi lan?
Hmm. Ne şifreden bahsediyor? Bakayım sana. Oha görüşe bakın.
Gördüm gördüm, onu almaya çalışıyorum.
Aa burada fırın var.
Vallahi fırın falan yapacağım.
Crafting table var burada.
Gelin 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 gelin.
Hani?
Dur.
Bak.
Oo varmış ya burada.
Aa bende kömür var, kömür var, kömür verin size. Alın kömür, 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 kömür.
İki tarafa da koydum. İkisi de pişiyor. Demirle elmas lazım.
Al, alta da katın. Alta da katın, alta da.
Fakir bir tane elmas ver.
Heh, elmaslar bende.
Şöyle şu yarısını al.
on iki tane var.
Bir tane, bir tane.
Hop yarısını.
Sekiz tane var bende.
Vermem dedim sana, on iki tane var dedim.
Fakir.
Demirlerini çalarım ben de.
Ne?
Elmas ver.
Çalarım. Demirlerini çalarım.
Buradan kurtulmamız lazım manyak.
Ya aa, aa, aa,
Allah'ım yarabbim.
Bu niye? Aha. Niye bağırıyor la bu yine?
Delirdi abi, iyice delirdi. Aha sandıklar var lan. Bakayım bir sandıklara. Şöyle Allah bir dakika. Bunları içelim mi? Bunları... Bu ne lan?
Bunu da aldım.
Bu ne lan?
Bunu da aldım.
Oğlum sen yemek yemiyor musun lan?
Elmas vereceksin, elmas.
Ben burada yemek yemem oğlum, ben et
Al bunu.
Vermeyeceğim.
yerim.
He, sen de her şey et yersin zaten. Abi bu kafayı yemiş ha.
Fakir de yedi. Ulan vermezsen çıkartmam buradan.
Çıkarım.
<laughs>
Al dokuz tane de oldu. Hadi eyvallah. Lan döndürtme kendini bana.
Fakir. Gel buraya, gel buraya.
Bir tane elmas ver dedim ya.
Gidemezsin. Ver lan.
Böyle şey olmaz. Vereceğim, bana ne?
Ben alacağım onu ya. Bana ne?
Dur lan burada dur.
Ben de alacağım, bana ne?
Dur. Neyse şifreyi alacak ki mecburen. Şifreyi alacağım mecburen.
Aldım.
Ne şifresi lan?
Şifreyi al lan.
Kılıcı aldım.
Şifreyi de al, şifreyi de al.
Kılıçla da el. Aa, şifreyi de alman lazım. Kılıç gidiyor.
Oo, vermem bunu.
<laughs> Fakir'in arkadaşlar
<laughs>
Vermem.
elindeki bütün kılıç gidiyor.
Elmaslar boşa gitti.
Ağla lan ağla.
Elmaslar boşa gitti.
Gidin lan.
<laughs>
Uzak durun lan. Tutmayın lan beni.
Ve şifreyi denemeye başlayayım.
Ne yapacağım? Vur lan adamı hadi vur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, sıfır, sıfır, sıfır,
Vurabileceğim vur. Eee? <laughs>
bir, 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 on iki, elli iki
Ne oluyor?
Şifreyi.
değil, otuz altı, elli iki değil.
Oha.
Fakir şifreyi.
He he.
Lan şifreyi.
beş sekiz bir iki üç.
Geçtim.
Aha, bir sır gidemezsin fakir.
<laughs> Şimdi dur.
Çık bakayım Sakar.
Ee, o yanlış yere bak.
Buradan oraya nasıl atlayacağız?
Dur nasıl atlayacağız orada oraya? Bir dakika.
Geronimo. Oha, atladım.
Şöyle.
Oha.
Hop.
Orada oraya nasıl atladın lan?
Hop.
Atlanıyor. Ama bekle bekle bekle.
Hayır.
Şöyle. Hop. Allah atlayamadım. Allah.
Oha.
Yukarı çıkış da yok lan.
Aa, merdiven var, merdiven var. Gel gel gel, buradaki merdivenden
Gelin lan gelin gelin gelin.
Aa hile var lan orada.
çıkarız. <laughs>
<laughs>
<laughs> Çık lan çık.
Sen gelme. İlk ben çıkacağım.
Çık çık. Ay, in aşağı. İn aşağı.
<gasps> Bak bana vuruyorlar bak.
İn aşağı. Sen in aşağı.
Hop.
Lan vurma.
Hayır.
<laughs> Çıkacağım. Çıktım. Tamam. Hop atladım. Buradan böyle.
Lan beni atma aşağıya.
Allah. Tamam tamam atlayacağım. Hile yapmak yok. Şöyle devam.
Hop.
Allah bir dakika düşüyorum. Buradan devam. Allah şöyle.
Ya bu ne ya?
Tamam.
Çok zor ya.
La burası çok zor. Burası çok zor.
Allah.
Bu ne ya?
Ya ooo geçmesi harbiden zormuş buranın. Ama abi yapılıyor. Böyle. Burayı böyle. Şöyle. Atladım tamam. Böyle.
Hihi.
Hop, atlayamadım. Aa, abi hile yapıyor lan. Dur ben de yapayım, ben de yapayım, ben de yapayım. Çık lan, çık.
Yürü git lan.
Çık. Sen hile yapıyorsun, çık. Aa, ana iyilik yaptım lan. Bir dakika.
Yes. Hayır.
Tamam.
Burası da çok zor ya.
Allah. Ya of, çık lan.
Fakir bir çıkamadın. Çık şu.
<laughs> Şöyle.
Keltoş.
Ya bak başlayacağım ha.
Lan ben yaptım.
Aha. Vallahi ben de yaptım.
Allah. Allah. Lan yardım edin, ben yapamıyorum.
Hihi.
Bir dakika.
<laughs>
Arkadaşlar ben yapamıyorum ya.
Tut.
Noobsun sen.
Atlamıyor.
Tut, blok attım, tut.
Noob.
Blok var, blok var.
Attım oraya, attım.
Şöyle alalım arkadaşlar blokları. Tamam.
Git al, git al.
Hop.
Seni öldüreceğim fakir.
<laughs>
Sen dur dur. Seni öldüreceğim. Yürü lan.
Eee? E, bur e burada ne yapacağız?
Alo.
Ne oldu? Kılıcın yok mu senin?
E, ne yapacağız?
Aa, sandık buldum. Tavukla şey var. Yem var. Çık bakayım, tavuğu buraya atacağız herhalde.
Ne yapacağız lan?
<laughs> Al sana tavuk. <laughs>
Ulan fakir. Ben buradan bir çıkayım. Çıkın lan sizden. Çıkın. Çıkın içinden.
Arkadaşlar tavuk abi oldu bak hele. Gel abi gel gel. Bile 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 gel gel gel.
Gel gel gel.
Ben sana göstereceğim gel. Şuradan bir çıkayım var ya. Kırın lan şunu.
Gel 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 gel.
Gelin lan buraya tavuklar. Buraya gel.
Aa gel bakalım gel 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 gel. Yemek var gel.
Gel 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 gel.
Aa geliyor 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 geliyor. Gel bakalım.
Abi küçükleri çok hızlı koşuyormuş lan.
<laughs>
Gel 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 gel.
Gel oğlum gel gel oğlum gel.
Gel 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 gel.
Aa tamam gel.
Abi işte geliyor mu? Aha.
<laughs> Abi şimdi de yakaladım bak.
<laughs>
Oha elmas kılıç geldi elmas yiyince. Bittiniz lan siz şimdi. <laughs>
Aa, tamam kapı açıldı.
Aha.
Gel buraya gel gel. Önce hanginize vurayım?
Ana.
Aa, bana açılmadı.
Ne lan arkaya gitti lan fakir dur.
Lan gel lan buraya manyak herif seni.
Allah'ım ya arkaya gitti ya. Bir tane daha getireyim şöyle. Gel oğlum gel. Gel yemek var yemek gel gel. Şöyle gel lan. Oğlum gelsene.
Gelsene oğlum. Kuş kafalı.
Lan gel. Ha, gel gel gel.
<laughs> Ya siz bir tane tavuğu bile yönlendiremiyorsunuz da.
Ya gelmiyor.
Lan kuş beyinli.
Gelsene.
Bir tane vurursam ne olur?
Ana. Abi.
Aha.
Aa gel
<laughs>
Aha geliyor lan.
gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kırma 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 kırma. Kırma lan.
Fakiri düşürmeye çalıştım, düşmedi.
Abi şunu götürek ya dur ya kapı açılmıyor. Gelsene lan.
Aa geliyor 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 geliyor.
Ah, gel oğlum gel oğlum gel oğlum aç kapıyı dur dur dur. Lan lan nereye gidiyorsun lan?
Aha, açıldı.
Aa açtı.
Açıldı.
Lan ben giremedim ben giremedim.
<laughs>
<laughs> Aa gel.
Dur aç lan. Kapıyı aç lan. Tamam.
Gel.
Oh tamam.
Ha.
Geçtim. Ay nereye geldi lan? Ana.
Bu ne?
Kütüphane.
Aha.
Ee, burada ne
Aa.
Kapı var.
var?
Kapı var. Gene kapı var.
Kapı kapı.
Labirentos.
Kapı. Aa!
Kütüphaneos.
Aa şifre var. Aa bu ne? Mavi, mor, kırmızı, siyah.
Hay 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 hay.
Şifreler var o zaman.
Etrafa bakın. Etrafa bakın. Şöyle.
Yukarılara bakıyorum.
Burada bir şey yok. Burada da var.
Aa buldum. Mavi dokuz, mavi dokuz buldum.
Tamam mavi dokuz. Ma nasıl mavi dokuz?
Tamam. Vallahi yeşil gibi bak, mavi gibi, gel buraya.
Beş o beş. Mavi nasıl dokuz? Bak beş.
La dokuz dokuz, bunun nesi beş?
Abi ortası boş.
Sakar saçmalama, fakir gelsene buraya.
Ya sen kör müsün? Beş ya.
Geleyim.
He, o blok yokmuş. Tamam beş o zaman. <laughs> Ama gözüküyor, var gibi gözüküyor.
Dur.
Kör.
Şöyle. Başka bir şey var mı?
Aha biri de buldum. Mor bir, mor bir. Yerde var.
Her şeyi buluyor. Sen, sen, sen mi yaptın lan burayı yoksa?
Saçmalama, burayı ben yapsam şimdi çoktan şifreyi bulmuştum.
Beş bir.
Yerde bir yazıyor bak. Başka bakayım.
Ee, başka yok mu ya? Nerede oğlum diğerleri? İki tane daha var.
İlla ki vardır Keltoş, dikkatli bakın.
Nerede?
Şöyle bakalım.
Aa buldum. Yedi yedi yedi. Siyah yedi.
Onu nasıl görmedim lan ben onu?
Yedi. Bu nasıl yedi lan?
Tamam.
<laughs>
Yedi. Nasıl? Yedi işte abi görmüyor musun? Abi yedi.
Baksana Sakar, yedinin sol tarafı çok fazla solda.
<laughs> Kocaman yedi.
yedi yazan kişi matematikten anlamıyor.
Ne alaka be? Aa bu biri gördük tamam.
Şöyle hop. Burada var mı?
Beş, yedi, bir.
Tavuklar var.
Tamam. beş yüz on yediyi bulduk. Niye? Ne kaldı? Mavi mi kaldı? Ne kaldı?
Mavi bulduk, mavi değil.
Ne kaldı lan o zaman başka?
Fakir bir şey bulamadın ya. Tam bir körsün.
Fakir hiçbir şey bulamadın ha.
<laughs>
Yeşil, mor, kırmızı, siyah.
Tamam biz neyi bulduk şimdi? Maviyi bulduk, siyah bulduk.
Moru buldu, kırmızı kaldı.
Kırmızı kaldı. Etrafa bakın lan, kırmızı nerede bu? Allah Allah. Kırmızı, kırmızı, Kırmızı kırmızı. Bulacağım seni.
Kör oldum ya.
Ben de kör oldum ya. Burada tamam beş burada. Ee, burada nerede? Allah Allah. Bütün harfleri denesek acaba bulabilir miyiz diyeceğim de. Bulamayız ki öyle.
Buluruz.
Böyle.
Bence deneyelim. Harfleri söyleyin bana.
beş bir beş bir yedi.
beş bir yedi tamam. Nerede bu şifre kapısı?
Ama kırmızı işte farklı.
beş bir yedi. Dur dur Keltoş, bulacağım şimdi.
Hayır beş bir yedi değil.
Yo, beş bir yedi doğru.
beş bir yedi.
beş bir, hayır beş bir nokta yedi.
Ne alaka oğlum?
Evet. beş bir
Şöyle. Arkadaşlar o kırmızı nereye kaçmış olabilir?
bir yedi yap mesela.
Kırmızı neredesin lan? Allah Allah. Kırmızıyı bulamıyoruz arkadaşlar vallahi billahi.
beş beş bir
beş bir yedi şeydi yedi idi vallahi abi. O soldaki.
beş bir sekiz
Hop.
üç
yedi.
Fakir aramaya devam
Aha buldu.
yedi beş bir üç yedi.
ediyor mu?
beş bir üç
Allah!
Buldun mu?
yedi.
Lan bunlar ne? Lan bunlar ne?
Buldunuz mu?
Yardım edin.
Evet lan beş bir üç yedi.
Keşke içeri girmeseydim.
Gelin beyler var ya. beş bir üç yedi.
beş bir üç yedi.
Aa bunlar ne lan?
Trallallero trallallà.
Aa bu pır pır patapim. Bir de şey var.
Bombardino crocodilo, Bombardino crocodilo.
Sandık var. Boş sandık, boş sandık. Bu ne böyle? Bomboş
Tung tung tung
Yo
sandık mı olur ya?
tung tung
ben aldım.
Hepsini fakir
tung tung tung
Neyi aldın?
Şalter vardı.
almışlar abi. Ağzını burnunu kırdım.
Şalter vardı sadece.
Lavlar atın, lavlar atın. Ölüyor, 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 ölüyor.
Pır pır patapim.
Lan seslere bakın lan, bu ne oğlum böyle?
Bombardino crocodilo.
Bombardino krokodilo.
Gelin lan buraya.
Tung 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 tung
Tum tum
Öleceğim.
tung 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 sahur.
tum tum sahur diyorsun.
Fakir ne yaptın? Beni öldürdün.
Ben seni öldürmedim. Yalan.
Tralala tralala. Bu ne oğlum ya?
Gel lan buraya.
Ya ne ya?
Bağırıyorlar oğlum bunlar. Bağırıyorlar, bağırıyorlar. Vurma şunları. Bıktım lan işte.
Aha bu gitti.
Aa bu da öldü, öl. Öl lan.
Polis ben.
Aa öldü bu. Öldü, öldü. Bombardino krokodilo. Aa öldü bu da. Tamam.
Şalter çıktı.
Beni niye öldürüyorsun lan? Fakir.
Abi şey, abi dur dur abi elmas yiyor.
Ya ben yapmadım. Oha.
Abi.
Demir de yok.
Lan bize de versene lan.
Güçlendiriyor oğlum. Zırh evde unutmuşum.
E bize de versene oğlum.
<laughs>
Biz niye bu bomboş vuruyoruz?
Sana bir tane de demir sadece. <laughs> Ha, ben de o kapıyı kırmaz mıyım şimdi?
Allah'ım ya. Aa, aa bu ne lan?
Ya ne oldu? Ne oldu?
Aa, abi şeyler, milyonlar, milyonlar.
<laughs>
Sarı milyon. <laughs>
Lan kazmayla ölmüyor bunlar keltoş ya.
Abi elmas yesene, elmas ye, elmas ye, vurun.
Aa kılıç geldi.
Ağzını burnunu kırdım. Öl lan, öl lan. Elmas ver abi, öldürek şunları. Ha? Fakir, fakir, fakir.
Yo, bende az kaldı. Fakirden al.
Fakir.
Heh.
Oğlum elmas ver lan.
Yedim ben. Sana niye veriyormuşum?
Aha bu öldü.
Kendi elmasını bul.
Valla ağzına burnuna ben de fakire vururum. <laughs> Şöyle.
Sakar dönüp seni öldürürüm.
Sus lan. Şöyle vuralım.
Ne demek sus?
Yanıyorum ben zaten ya, yanıyorum ya. Şunları çıkart. Oh tamam. Şuna vur. Ağzına burnuna.
Ölmüyor. Bu ne böyle?
Ağzına.
Aha öldü. Oo sandık odası. Size hiçbir şey yok. Oy paralara bak.
Bana, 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 bana. Fakir ya, fakir ya. Aç gözlü ya. Arkadaşlar.
Altınları da aldım. Altın yiyeceğim.
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Abi bak para, para, para.
Altınları ye, altınları ye. Canın kaç oluyor bak.
Şuraya bak, şuraya.
Bak bende de var, bende de var bak.
Nerede lan? Aa, şu altından diyelim.
Aha çıkmış.
La fakirler.
Kaçmış fakir, yürü.
Alın
Gel lan buraya.
Lan bütün, bütün paraları çalmış, gel lan
bunları, gel gel.
Bak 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 fakir fakir bak bak bak.
buraya.
Gel gel, ben, ben de iki stek, iki tane altmış dört tane şey var.
<laughs>
Oo, ver lan para ver.
Alın fakirler.
Bende bende
Para ver.
Al.
sekiz tane altmış dörtlük buldum bende.
Fakir para, onlardan
Bu ne
Gelin gelin.
verme lan, gel benden ver.
böyle fakir? <laughs>
Fakirler gelin gelin gel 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 gel.
Araba nerede?
Neyse beleş para, beleş para.
Aha araba burada.
Oh, oh, oh. Alayım şunları şöyle. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi ağacın arkadaşlar altından bir yerlere gittik. Yok şey gördük. Tung-tung'u gördük arkadaşlar. Daha sonra başka ne vardı? Bombardino Krokodilo vardı.
Aa! Fakir
Sizi alır mıyım ben?
Tralalero tralala.
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Beni almadı lan.
<laughs>
Allah'ım yalvarıyorum fakir senin yüzünden.
Sen, sen gel gel. Gel takip et yolu gel.
Tamam beleş para oluyor. Fakir paran bitince bana gelirsin. <laughs> Şöyle alalım şunları.
Lan ezikler siz yürüyorsunuz mu hala?
Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Aha!
Biz kamp yapmaya gidiyoruz. Hadi lan fakir gel buraya, kampa gidiyoruz.
Tamam ben arabadayım.
Arabayı lan beni al, beni al, hadi beni al. Hadi gidelim.
<laughs> Gel sen de gel gel.
Yeter bu kadar aksiyon. Yeterli aksiyon. Hadi götür bizi, götür.
Kel kafalı.
Hadi bakalım.